Evet değerli dostlar, DEVA Partisi Karadeniz Ereğli İlçe Teşkilatı birinci Olağan Genel Kurulu devam ediyor. Şu anda da az önce e, konuşmasını tamamlayan e, partinin M Y K üyesi Candan Karlıtekin'in konuşmasını dinledik. Hayli bir uzun da konuşma oldu. E, bu konuşmanın ardından da şimdi divan başkanlığı yapılacak diğer e, uygulanacak diğer gündem maddelerine geçiyor, devam ediyor.
Bizlerle olan
Tabii genel itibarla da e, genel kurulda yapılan konuşmaların neredeyse tamamında iktidar partisine yönelik eleştiriler getirildi. Türkiye'nin içinde bulunduğu genel ekonomik e, durumun bir e, profili çıkarıldı, bir değerlendirmesi yapıldı. Ve şu anda yönetim kurulu asil ve yedek üyeleri okunuyor. Biz de altyazıyla bunu veriyoruz sizlere. Tek liste ile gidiliyor seçime. Başkan adayı Handan Aktimur. Zaten kurucu ilçe başkanı biliyorsunuz. Handan Aktimur'un başkanlığında yönetim kurulu asil üye adaylarını şu anda altyazı olarak sizlere ulaştırıyoruz.
Yönetim Kurulu üyeleri Merve Nihal Öztürk, Belda Başar, Pınar Erçin, Gülten Arık, Yasin Bozlar, Turgay Çınar, Muzaffer Güney, İbrahim Güler, Bayram Dönmez, Halil Demircan, Mesut Somerlioğlu. Kabul edenler hayırlı olsun. Yedi üyemiz Tarık Konuşma, Ayşenur Akçay, Onur Karaman, Emre Demirel, Okan Karakuş,
Evet, Sayın Handan Aktimur'un başkanlık adaylığı altında yönetim kurulu asil üye isimlerini bizler de sizlere sesimizle aktaralım. Sayın Merve Nihal Öztürk, Sayın Belda Başar, Sayın Pınar Ercin, Sayın Gülten Arık, Sayın Yasin Bozdar, Sayın Turgay Çınar, Sayın Muzaffer Güneri, Sayın İbrahim Ünler, Sayın Bayram Dönmez ve Sayın Halil Demircan'la birlikte Sayın Mesut Usta Mehmetoğlu Yönetim Kurulu asil üyeli, e, üye listesinde, aday listesinde yer alan isimler. on bir kişilik başkan dışında on bir kişilik asil yönetim kurulu e, listesi var şu anda önümüzde. Yedeklere bakıldığında Haluk Koşma, Ayşenur Akcan, Onur Karahan, Emre Demiral, Okan Karakuş, Tezcan Öztürk ve İbrahim Yıldırım gibi isimleri görüyoruz. Yine aday listesiyle ilgili söylemem gereken noktalardan bir tanesi de şu. Karadeniz Ereğli İlçe Teşkilatı Zonguldak İl Kongresi'nde otuz altı, otuz altı delege ile temsil edilecek, onu da söyleyelim.
Görevimizi
Şu anda kongrenin e, seçime kadarki, başkanlık seçimine kadarki bütün gündem maddeleri konuşuldu, yapıldı, değerlendirildi. E, şu anda da konu ilçe seçim kurulunda artık. Yani görev onlarda, e, oylamaya geçilecek. Bizler de değerli dostlar e, karşınıza Sayın Candan Karlıtekin'i getirmeye gayret ediyoruz. E, kendisiyle röportaj yapacağız e, fırsat bulduğumuzda ve e, gerek Deva Partisi'nin Ankara politikalarına ilişkin görüşlerini kendisinden dinlemeye özen göstereceğiz. Gerekse de Deva Partisi'nin e, bu kuruluş aşamasında e, hangi düşüncelere sahip olduğunu, diğer siyasi partilerden hangi farklarla bizim karşımıza e, geldiğini öğrenmeye gayret edeceğiz. Bugün önemli isimler vardı. Divan Başkanlığı'nı Partinin Genel Merkez Kurucular Kurulu üyesi ve Bölge Koordinatörü Kadriye Esra Aygün yaptı. Genel Merkez Kurucular Kurulu üyelerinden Tunahan Elmas, aynı zamanda Seçim İşleri Başkanlığı üyesi Emre Altun ve az önce de ifade ettim, Genel Merkez Yönetim Kurulu üyesi Candan Karlıtekin de buradaydı.
Kıymetli delegelerimizin oylama alanına salona geçmesini istiyorum. Lütfen delegelerin oylaması alsın.
Bunun dışında Cumhuriyet Halk Partisi Başkan Yardımcılığı düzeyinde temsil edildi bugün. Yıldıray Arslan, Yeşim Özçelik, aynı zamanda ilçe sekreteri Ayşegül Erdoğan ve bir başka başkan yardımcısı Hikmet Uzunel buradaydı. İYİ Parti'de yine ilçe başkan yardımcılarından İzzet İyiyolu, Alaplı İlçe Başkanı sevgili Emrullah Erdoğan'ı burada görme şansına sahip olduk. Diğer konukları da şöyle hatırlatalım. DEVA Partisi Kastamonu İl Başkanı Hüseyin Canal ve bazı yönetim kurulu üyeleri buradaydı. Yine Zonguldak Merkez İlçe Başkanı Oğuz Orhan Bozkurt'u gördük. Deva Partisi'nin yine Alaplı İlçe Başkanı Mustafa Ağalar'ı, Karabük Merkez İlçe Başkanı Ayhan Duruyor, Karabük Safranbolu İlçesi İlçe Başkanı Muhammed Yavuz'u gördük. Ee, Türk Emekli Sen Zonguldak İl Başkanı Aslan Durnel de misafirler arasındaydı. Yine Zonguldak Maden Şehit Aileleri Yaşatma Derneği Başkanı Çetin Yiğit ile Tekder Genel Sekreteri, yani Karadeniz Ereğli e, Teknikerler Derneği Genel Sekreteri Mustafa Kemal Ermiş'le birlikte e, Karadeniz Ereğliler Derneği yöneticilerini de burada gördük değerli dostlar. Değerli dostlarım, e, şu anda yanımda Karadeniz Ereğli'nin sevilen isimlerinden birisi var. Yasin Bozlar'ı e, Tekder Karadeniz Ereğli Şube Başkanı olarak tanıyoruz. Genç yaşta e, sivil toplum yaşamında ismini duyurmaya başlayan genç kardeşlerimizden birisi. Bugün de siyasi yaşama tam anlamıyla merhaba diyor sevgili Yasin. Hayırlı uğurlu olsun kıymetli kardeşim.
Çok teşekkür ederiz.
Biraz şöyle yaklaşırsan, Evet.
Ereğli'mize. Cennet vatan ülkemize, Karadeniz Ereğli'mize, Kandilli'mize, Gülücü'müze, Ormanlımıza hayırlı olsun.
Evet. Evet. Hayırlı olsun. Yani nereden e, çıktı bu siyasete girmek? Çünkü sen e, hani başarılı bir teknikersin.
Evet.
Ereğli'de yapmak istediğin çok şey vardı ama DEVA Partisi ile beraber bir de siyasete de girmek istedin.
Evet.
Neden DEVA Partisi diye sorayım?
Neden DEVA Partisi olmasın ki?
Hı hı.
Aslında cevabı öyle başlayalım.
Hı hı.
Çünkü DEVA Partisi e, Genel Merkezimizin Genel Başkanı Ali Babacan Beyefendi'nin politikaları, e, liyakata, adalete, gençlere verdiği somut olarak e, destek apaçık ortada.
Hı hı.
Bizler de e, doğup büyüdüğümüz memleketimiz Kandilli'mize, aynı zamanda sizlerle de hemşeriyiz, Ereğli'mize, Zonguldak'ımıza bir e, çivi çakabilmek için bu göreve talip olduk.
Hı hı. Evet.
Aynı zamanda Genel Başkanımızın da ricasıyla kabul ettik.
Ee, evet. Yeni yönetimde hangi görevi üstleneceksin Yasin Bozlar?
E, biz e, görev bize nerede e, ihtiyaç varsa biz o şekilde yardımcı olmaya çalışacağız.
Hı hı. Yani ben e, her türlü göreve hazır ve nazırım diyorsun.
Tabii tabii. Kesinlikle, kesinlikle.
Hayırlı uğurlu olsun. Oy vereceksin sen de.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
E, A Medya grubuna kongremize katılım sağladığı için bizler çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Çok teşekkür ederiz.
Şerefler verdik.
Çok teşekkür ederiz. O şeref bize ait. Çok sağ olun. Evet Sayın İl Başkanım, sizi de alabiliriz. Bir iki kelam edelim. Sevgili Yasin Bozlar'ı e, dinledik. Değerli dostlar, e, ilçe e, yönetim kurulu üye adaylarından sevgili Yasin Bozlar'ı dinledik. Sayın Başkan da şu anda yanımızda. Sevgili İl Başkanı, biraz yaklaşır mısınız başkanım?
Tabii.
Sevgili İl Başkanı e, Fatih Keleş'le beraberiz. Başkanım, öncelikle ilçe teşkilatlarını, genel kurulları hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bir start verdiniz. E, bugün de Ereğli'deydiniz.
Üçüncü kongremizi bugün itibariyle tamamlamış oluyoruz.
Evet.
İlçe seçim kurulundan onayımızı aldık.
Evet.
Ee, ilk kongresi için yeterli ilçe seçim sayısına ulaşmış olduk.
Yeterli sayıya ulaşmış olduk.
Yeterli sayıya ulaştık. Ee, bundan sonraki süreçlerimizde ilçe başkanı Çaycuma ve Kozlu olmak üzere ilçe başkan atamalarımız olacak.
Hı.
Aynı zamanda Kasım'ın sekizi ya da on beşi gibi de Ali Bey'in de katılacak bir kongremizi yapacağız.
İl kongresinde ta- tarihi net belli değil. sekiz veya on beş diyoruz.
Değil, e, Ali Bey'in programı, e, Ali Bey'in programından haber bekliyoruz. Eğer uygunluk olursa biz sekiz Kasım Pazar günü ya da on beş Kasım Pazar günü olmak üzere hangi tarihte müsaitse kongremizi yapmayı planlıyoruz.
Evet. Evet. Muhterem Başkan, bugün de genel merkezden çok kıymetli bir misafiri ağırlamış olduk.
Candan hocamız
Evet, Candan Hoca geldi. Aynı zamanda yine partinin kurucular kurulu meclisinde yer alan kıymetli isimleri gördük. Kadriye Hanım gibi çok değerli müstesna bir ismi de tanıma şansına sahip olduk. Nasıldı hava?
çok güzeldi. Biz özellikle Ereğli bizim için çok önemli bir şey. İlçe.
Evet.
Zonguldak'ın en büyük ilçesi. yüz yetmiş sekiz bin nüfusa sahip olan, merkez ilçesinden daha kalabalık olan, daha bizim için çok önemli bir ilçe. İlçe başkanımız Handan Hanım'ın da söylediği gibi biz burada Zor bir yola çıktık.
Hı hı.
Az kişiyle yola çıkmıştık ilk başta. Toplam biz on bir kişiyle bu yola çıkarken Zonguldak Deva Partisi olarak çıktık.
Hı hı.
Şu anda iki yüz aşkın üye sayımız var.
Hı hı.
Güzel geçiyoruz. İnsanlarımızdan, halktan tepkilerimiz çok iyi.
Hı hı.
Söylemlerde siz de dinlediniz, siz de yayın yaptınız. Çok doğru ve halka temas eden, mesela Candan Hocam'ın dediği gibi herkesi fakirleyerek eşitleyemezsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Ya da insanları, ülkeyi bir şirket gibi yönetemezsiniz. Söylemlerimiz var. Bu söylemlerle derdimizi anlatacağız. Tane tane anlatacağız. Köyden kasabaya kadar anlatacağız.
Hı hı.
Bugün yaşadığım bir sabah telefon görüşmesi var. Nevşehir'de bir asker arkadaşım var.
Hı hı.
Patates ektim, keşke ekmeseydim diyor.
Patates ektim, keşke ekmeseydim.
Keşke ekmeseydim. Şunu çıkartabiliyor muyum?
Tabii ki, tabii ki var.
altmış kuruşa e, patatesi tarladan söküyorum. Para kazanamıyorum, zarar ediyorum diyor. Bu adam çiftçi.
Evet.
Hiç kimse halinden memnun değil. E, derdimiz, e, bütün amacımız, bütün gayemiz önce şehrimizi, önce ilçeleri, ilçelerimizden başlayarak şehrimizi, sonra ülkemizi refaha ulaştırabilmek.
Hı hı.
Bunun için elimizden ne geliyorsa bir yağmur damlası gibi biz yukarıdan aşağı gereken tek tek artarak geliyoruz.
Hı hı.
İnşallah e, bu şehir için çok güzel şeyler yapacağız.
İnşallah. Başkanım çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah mahcup etmesin diyoruz.
Ayaklarınıza sağlık. Hoş geldiniz.
E, güzel bir yönetim kurulu listesi.
Sefalar getirdiniz.
Siyasetin yıpratmadığı e, yeni yüzler var listenizde. Umarım başarılı olur.
Biz, bizim derdimiz eski geçmiş siyasi tecrübesi olsun olması değil. Bizim derdimiz bu şehir için, bu ilçe için, bu ülke için kim dertleniyorsa onlarla yola çıkmak. Bizim derdimiz dertlenenlerle yola çıkmak.
Evet.
E, ortak akılda hareket etmek, e, doğruyu tartışarak doğruyu bulabilmek, bulduğumuz doğru üzerinde de yürüyebilmek.
Hı. Teşekkür ederim başkanım. Çok sağ olun.
Biz teşekkür
Ağzınıza sağlık. Değerli dostlar, e, DEVA Partisi Zonguldak İl Başkanı Sayın Fatih Keleş'i de dinleme şansına sahip olduk. Evet, eski Bağlık Gazinosu'ndaki birliklerimize devam ediyoruz. Deva Partisi'nin Karadeniz Ereğli İlçe Teşkilatı birinci Olan Kongresi'ni gerçekleştiriyoruz. Az önce ifade ettim. Gündemdeki oy verme işleminin dışında gündemde yer alan bütün maddeler e, tek tek geçildi, konuşmalar yapıldı ve şu anda İlçe Seçim Kurulu e, önderliğinde değerli dostlar e, oy verme işlemi e, başlamıştı. Hatta şöyle ekranlarınıza şu görüntüyü de getireyim. E, oy verme işlemlerinde kıymetli e, ilçe başkan adayı sevgili Handan Aktimur da şu anda e, oy vermek için zarfını, oy pusulasını aldı.
Kendisini az sonra e, ekranlara getireceğiz. Sevgili ilçe başkanından da görüşler e, alıp sizlerle paylaşacağız. Handan Aktimur e, yerel siyasetin e, sempatik isimlerinden bir tanesi. Özellikle İYİ Parti'nin de kuruluş aşamasında, kuruluş çalışmalarında alın teri ve emeği olmuş, partide uzun bir süre e, yönetim kurulu üyeliği görevini ifa etmiş. Ama şartlar e, biliyorsunuz bazen siyasi parti teşekküllerinde e, değişiyor. E, ilçe kongresi, son ilçe kongresinden sonra Sayın Aktimur'un İYİ Partili olan bağları kopmuştu. Ve o bağların kopmasının ardından da kendisini Deva Partisi'nin kuruluş çalışmaları içerisinde gördük. Ve bugün de karşımıza önce partinin kurucu ilçe başkanı sıfatıyla geldi. Bugün de e, birinci olan genel kurulda tek ilçe başkanı adayıydı. E, şu anda davetlilerin büyük çoğunluğu da dışarıda kapı önündeler. Ben gene söyleyeyim, Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti bugün e, değerli dostlar ilçe başkan yardımcıları düzeyinde temsil edildiler e, burada. E, onun dışında bazı sivil toplum örgütlerinin başkan ve temsilcileri geldiler. Adalet ve Kalkınma Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi'nden herhangi bir katılımcının olmadığını da, e, herhangi bir e, misafirin buradaki salonda yerini almadığını da ifade etmemiz gerekir. E, sadece belediye başkanlığından da bir çelenk gönderildiğini ve belediye başkanlığı düzeyinde de bir katılımın olmadığını ifade edelim. Bunu da hatırlatalım. Yani e, Ana Muhalefet Partisi ve Millet İttifakı'nın diğer e, ortağı e, İYİ Parti'nin buradaki e, başkan yardımcılığı düzeyinde temsil edildiğini ifade edelim değerli dostlar.
Böyle ilçe ilçe dolaşıp bunu her yerde gösterdiği, ifade ettiği gibi e, bunu çok önemsiyoruz.
Evet.
Bunu sadece önemsemekle kalmayıp hani sözle her şey söyleniyor. Bütün işte demokrat olalım, e, bir takım söylemler hep söyleniyor.
Hı.
Fakat altı dolmuyor.
Evet.
İşte biz kadınlara siyasette öncelik tanıyoruz, önemsiyoruz deniyor.
Veya kota veriyoruz falan deniyor ama.
Kota veriyoruz deniyor ama e, baktığınız zaman sadece o kotaları doldurmak için isimler yazıldığını görüyorsunuz. E, kadınların kadın kolları dışında çok aktif çalıştırılmadığını görüyorsunuz. Bizim partimizde bu tam tersi.
Hı.
E, hatta bunu şöyle ifade ediyorlar. Kadınlar ve engelliler üzerinde bir pozitif ayrımcılığımız var diye.
Hı.
E, birçok ilçe başkanımız, il başkanımız var kadın.
Hı.
Yönetimlerimizde aktif çalışacak, isteyen kadınlarımız var, gençlerimiz var.
Hı.
E, gerçekten düşündüğüm, hissettiğim, bulunmak istediğim yerdeyim.
Hı.
O açıdan çok e, mutluyum, huzurluyum.
Hı.
Bu partide de çok gurur duyuyorum.
Muhterem Başkan, kuruluş aşamalarında gerçekten yoğun çaba sarf ettiniz.
Evet.
Yani teşkilat binasının bulunması, içinin e, teşkilat, teşkilat, e, tefrişatının yapılması falan derken Parti yönetiminin teşekkül ettirilmesi derken çok e, böyle sıkıntılı e, ama güzel günler geçirdiniz diyeyim, yani huzurlu günler geçirdiniz.
Hı. Evet. Tabii, tabii.
Şu anda beklediğiniz yapıyı elde edebildiniz mi? Ben e, yönetim kurulu aday listenize baktığımda Sayın İl Başkanı da aynı şeyi söyledim.
Hı.
Siyasetin yıpratamadığı, yıpratmadığı, e, genç ve kadınların beraber kaynaştırıldığı bir pota e, gördüm.
Evet. Evet.
E, istediğiniz bir tablo mu bu yönetim? Yani arzu ettiğiniz, kafanızdan geçen yönetimi tam olarak oluşturdunuz mu?
Evet. Kesin, kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Hı.
Genç arkadaşlarım var. Ben diğer illere, ilçelere de şu anda kongrelerimiz yoğun bir şekilde devam ediyor.
Hı.
Gittiğimde genç arkadaşlarımı gördüğümde hemen soruyorum işte e, yönetimde misiniz, neredesiniz, göreviniz ne?
Hı.
Sizin olmanızı çok önemsiyoruz. Mutlaka görevlerinize sıkı sıkı sahip çıkın.
Hı.
E, biz sizi destekliyoruz diye. E, kendi yönetimimde de genç arkadaşlarım var. Ereğli'nin en genç S T K Başkanı e, yönetimimizde.
Hı.
E, gene genç bir avukatımız var. Gençlerin olmasını önemsedik. E, onlara siyasette biraz gençlerin ve kadınların önünü açmak gerekiyordu. Bunu herkes söylüyordu ama söylemde kalıyordu.
Hı.
DEVA Partisi bunun altını doldurdu. Söylemde değil, eylemde de gerçekleşti.
Eğer bir de Sayın İl Başkanı'nın dediği gibi sekiz Kasım ya da on beş Kasım daha tarih netleşmedi ama e, İl Teşkilatı Genel Kurulu'na Genel Başkanı da gelirse e, bir iyi hava e, estirmiş olur gibi öyle görünüyor.
Hı hı. Evet. Evet, evet, evet.
Başkanım hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim.
Allah mahcup etmesin. Yani içine e, girdiğiniz bu mücadele, bu yarış meşakkat gerektiren bir yarış.
Çok teşekkür ederim. Evet.
Allah yardımcınız olsun.
İnşallah, İnşallah.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun tekrar. Sayın e, dostlar, sevgili büyüklerim, e, kıymetli arkadaşlarım. E, Eski Balık Gazinosu'ndayız. Dediğim gibi e, kaç saattir buradayız onu da bilmiyorum. Zaman mefhumunu iyice kaybettik. Zaman zaman akustikten kaynaklanan bazı problemlerden dolayı ses konusuna sıkıntılar yaşadığımız ama bu ses konusunun bizim teçhizatımızla ilgili olmadığını da ifade edeyim. Şu anda mesela eğer sesim size net geliyorsa bu bizim haklılık payımızın olduğunu gösteriyor. Ee, biz yayınımızı e, özellikle burada e, alınması gereken tedbirler kapsamında burada noktalamak durumundayız. Elimizden geldiği ölçüde değerli dostlarım, e, Deva Partisi'nin Ereğli İlçe Teşkilatı birinci olan genel kurulundaki, kurulundaki bu havayı sizlere aksettirmeye çalıştık. E, değerli konuklarımızı buraya alıp canlı yayın ortamında düşüncelerini sizlerle paylaşmasına olanak e, sunmaya gayret ettik. E, sürçülisanımız olduysa affola. Deva Partisi'nin ilçe teşkilatına, yeni yönetimine, başta Sayın İlçe Başkanı Handan Aktimur olmak üzere başarı diliyoruz. Ben son defa isimleri şöyle bir hatırlatayım. Sayın Aktimur'un başkanlığında yönetim kurulu Merve Nihal Öztürk, Belda Başel, Pınar Ercin, Gülten Arık, Yasin Bozdar, Turgay Çınar, Muzaffer Güneri, İbrahim Ünlüer, Bayram Dönmez, Halil Demircan ve Mesut Usta Mehmetoğlu isimlerinden oluştu. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah bundan sonraki süreçte de sizleri ve bizleri sevindirecek güzel haber ve gelişmelerde yeniden birlikte oluruz diyorum ve yayında ve bu yayının sizlere ulaşmasında emek veren bütün arkadaşlarım adına, bütün e, ekibim adına hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.